Evet herkes şöyle arka... Pandemiye girebilir. de Tamam evet. Bir saniye ben. Bir dinç alalım. Hoş şehrin, şehrin. Abi bir şey Evet. hafta kız kanlıları eğitim verdik. Hijyen evet. eğitiminden evet. başladık. Tamam. İşletme standartlarına kadar birçok eğitimi vermiş bulunmaktayız. Evet. 3 haftanın sonunda uygulama eğitimine geçtik. Hı. Pandemi kurallarına göre e, çok şükür eğitime başladık. Her gün farklı farklı şeyler çıkarıyoruz. Turşu yapımından sirke yapımından, Karışık turşumuz. Burada Hı. karışık turşularımız ne var. var. Bu beyaz, Buna maydanoz koyduk, havuç rendeledik, beyaz lahana koyduk, evet. karışık Hı. yaptık. Hı. E, rendeleyerek denedik burada da havucu doğramadan. Hı hı. Burada karışık turşularımız var. Lahana turşumuz var. Karnabahar turşumuz var. Öyle Bu mi? da beyaz lahana. Bu da turşumuz var galiba evet. Üçlü evet. karıştırdık? Sarımsak, limon turşusu denedik. Öyle mi? Evet. evet. Limon evet. Turşusu farklı olarak iki haftada e, yapılabilen bir turşu, ekşi bir tu, turşu, Evet. onu denemek istedik. Farklı şeyler ortaya çıkarmak istiyoruz çünkü. E, yöremizde bulunan bütün imkanları değerlendirerek yeni şeyler çıkarmak için. Burada devam ediyoruz. Bunlar Allah razı olsun, ben bütün arkadaşlarım evet. adına yürekten evet. söylüyorum sizlerin teşviğiyle, evet. desteğiyle oluyor. Evet. Bakın o su şişesinden bu hale geldi. Evet. Bu evet. sizin evet. başarınız aynı zamanda. Evet, evet biz de gayret ettik evet. devam ettik ama evet. yani ben size gerçekten evet. çok evet. daha da yürekten evet. teşekkür etmek evet. istiyorum. Sadece ee, göz, görüntüsü bile yetiyor bize. Evet. Tamam Içi de, içi evet. de dışı gibi i̇çi daha bile güzel, evet. güzel. Emin olun. Zaten susuz, susuz yapıyoruz. Evet. Evet, evet, evet. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Başarılarınızın devamını evet, evet. diliyoruz. Tabii, Biz destek. kadınlar üretmeye hazırız. Siz evet. yeter ki destek olun. Evet. E, atölyelerimizde de destekleriniz evet. devam evet. ediyor. Evet. O da işlerimizi büyütmede evet. çok fayda sağlayacak. Evet. Bize inanıyorum. Çok, çok teşekkür evet. ediyorum. Size kadar tebrik ediyoruz Cemile Hanım. Tamam bir, saniye bir inşallah. Buyurun. Bizim amacımız orduya bu hanımlarımızın yaptığı yemekleri yemek için gelecekler özellikle. Yani burada e, özel yemekler geliştiriyoruz, geçmişin becerilerini e, ve aynı zamanda damak zevkini e, gelecekle buluşturuyoruz. Bunun için özel bir program uyguluyoruz. Gıda mühendislerimiz var, e, aynı zamanda gıda uzmanlarımız var. Burada e, e, bizim kendi ürettiğimiz doğal besinlerle bunları üretecekler. Biraz önce Figen şeylerini gördük elma sirkesini gördük. Diğer çalışmalar, turşuların burada envai türlü ürünlerini görüyoruz. Turşularımız, reçellerimiz, sabah kahvaltılarımızla beraber harikulade bir ortam oluyor. Şimdi tabii diyelim ki bir misafir burada 7 gün kaldığı zaman 7 ayrı yemeği yiyecek öğlende. 7 ayrı akşam yemeğini yiyecek. Daha sonra buranın triyakisi olacaklar. Ve böylece hanımlarımız hem üretecekler hem bunu katma değeri yüksek yemeklere döndürecekler. Dolayısıyla bir gastronomi merkezi haline getiriyoruz. Bir tarafta plajıyla, kano parkıyla, doğal güzellikleriyle bir tabiat harikası, aynı zamanda becerikleriyle de birlikte bir turizm çekim merkezi olacak. Gıda ürünleri açısından yöresel ürünler olması bakımından da ekolojik bir Dengeyi oluşturmuş oluyoruz. Kendi topraklarımızda, kendi oksijenimizde, kendi havamızda oluşturduğumuz ürünlerle ekonomiye katkıda bulunacağız. Orada dünyada hakikaten parmakla gösterilen bir il olacak böylece. <laughs>